Arkadaşlar merhaba. Zizikov arkadaşımızın devamlı isteği olan Ali Atay Yalan'ı yapıyoruz bugün. Açık konuşmam gerekirse parçayı gerçekten bilmiyordum öncesinde. Ve sıfırdan çalıştım. Dinledim, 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 çalıştım. Hala trafiğinde sıkıntı yaşıyorum. Daha fazla bekletmemek adına ama videoyu çekeyim artık dedim. Çünkü hani bölüm bölüm çalıyorum. Ama nereden sonra ne gelecek falan bu konularda sıkıntı yaşıyorum. Sizler de bu bölümleri benden öğrendikten sonra trafiğini tamamlama işini size bırakıyorum yani. Ve parçayı bol bol dinleyin, bol bol dinleyin, bol bol dinleyin. Trafiği iyice otursun. Hatta Ali Atay'la beraber söyleye söyleye dinleyin ki daha kolay otursun. Tamam. Şimdi şu açıyı biraz düzeltelim. Her zaman yaptığım aktivitelerden biri olan kıstırarak çalma. Ut sesini anca böyle alabiliyoruz. Ali Atay'a biliyorsunuz ut çalıyor. Ha, bu arada akordum do, onu da belirteyim. Çoğu videoda unutuyorum belirtmeyi ama genelde do çalıyorum. Do kullanıyorum zaten akorda. Alt tel do, orta tel fa, üst tel la diyez yani si bemol arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir olay var. Daha geçen İbrahim Erkal ömrümde de kullandığım bir teknik. Yakarım Geceleri Ahmet Kaya başka bir solfejimde kullandığım teknik. Kıstırıyorum ut sesi çıkarabilmek için. Gördük mü? Eşiğin üzerine elimi koyarak çalıyorum. Şu bölümü tam eşiğimin üzerine koyuyorum. Bu sesi çıkarıyorum. Şimdi parçada gösterirken genelde düz çalacağım parçayı ama bu şekilde çalarsanız daha reel, daha güzel bir tını elde etmiş olursunuz. Şimdi sol la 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 sol la si la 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 sol la si la. Girişindeki şey bu. La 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 sol la si la. Si bemol bu arada parça Kürdi. La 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 sol la si la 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 sol la si la. Bu tamamen sizin ritim duygunuza kalmış bir durum. İster uzatın burayı, ister kısaltın. Yani uzatın derken süre bu olarak kalacak ama ister daha çok la vurun, ister daha az la vurun. Önemli olan ritmi tutturmamız. Kaç tane la yaptığıma takılmayın. Geçiyorum. Artık düz göstereceğim geri kalanını parçanın ki daha rahat olsun. Kıstırma mevzusunu gösterdim gördüğünüz gibi.
La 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 sol la si la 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 sol la si la. Do re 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 mi re do do. Do re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do do. Do re mi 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 re mi fa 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 mi mi re re mi re mi do do si. Si do re re mi do si la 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 sol la si la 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 sol la si la. Oluyor. Bir tık sadece bir ayarlama yapacağım kameraya arkadaşlar. Evet. Olay budur. Do re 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 mi re do do. Do re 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 mi re do do. Do re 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 mi re do do. Do re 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 mi re do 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 re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do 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 re mi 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 re mi fa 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 mi mi re re mi re mi do do si. Si do re re mi do si la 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 sol la si la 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 sol la si la. Şimdi birazcık daha yavaş yavaş bölüm bölüm geçelim. Ne yaptık? Do re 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 mi re do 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 re mi mi. Tabi orada do diyorum ben ama do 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 re mi mi mi. Orada do sayısını arttırıyorum yani aynı süre içerisinde. Do re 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 mi re do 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 re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do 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 re mi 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 re mi fa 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 mi mi re re mi re mi do do si yaptım. Aslında yanlış yaptım. Re, mi, fa deyip bir ve ikinci parmakla inmek lazımdı fa'ya. Fark etmiyor ama re, mi, fa, fa, fa. Hemen bu şekilde bir parmak değişimiyle bu mevzu kapanabiliyor. Ama gerek yok. Ne gerek var böyle şeylere? Re, mi, fa, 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 fa. Burada fa majör akoru vuruyorum. Biliyorsunuzdur artık diye düşünüyorum. Fa, mi'nin orta teli, mi'nin üst teli. Tamam. Do re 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 mi re do do yaptık. Do re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do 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 re mi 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 re mi fa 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 mi mi re re mi re mi do re si fa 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 mi mi re re mi re mi do re si si do re re mi do si la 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 sol la si la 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 sol la si. Tekrar do re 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 mi re do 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 re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do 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 re mi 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 re re mi mi fa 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 mi mi re re mi re mi do do si si do re re mi do si la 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 sol la si la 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 sol la si la.
Bu bölüm geliyor şimdi. Orada ama bir yere atladım. Şurada bir farklılık var. Si do re re mi do si sol la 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 si do re do si la sol la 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 si do re do si do re mi fa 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 sol fa mi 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 fa sol mi mi re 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 do re mi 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 re do si do si la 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 sol la si la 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 es la si do re mi fa sol mi es la si do re mi sol mi fa es la si do re mi sol mi fa gibi bir şey gelecek. Şimdi çok parça böyle haldır uldur gittiği için ben de dayanamadım, haldır uldur gittim. Biraz yavaşlıyorum hemen. Sakinleştik. Şimdi iki defa şey yapıyoruz. Do re mi do re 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 mi re do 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 re mi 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 re do si la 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 do re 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 mi re do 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 re mi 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 re mi fa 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 mi mi re re mi re mi do do si si do re re mi do si la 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 sol la si la. Bir defa bunu yaptık. Sonra tekrar do re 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 mi re do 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 re mi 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 re do si la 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 do re re. Buraya geçiyorum hızlı hızlı. Si do re re mi do si. İkincinin sonunda şu var. Sol la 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 si do re do si la. Sol la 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 si do re do si do re mi fa. Gördük mü? Sol la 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 si do re do si la. Sol la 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 si do re do si es do re mi fa. Orada bir bekleme. Kısa bir es alıyoruz. Sol la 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 si do re do si la. Sol la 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 si do re do si es do re mi fa. Fa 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 sol fa mi mi. Mi fa sol mi mi re re. Re do re mi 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 re do si do si la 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 sol la si la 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 fa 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 sol fa mi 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 fa sol mi mi re re do re mi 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 re do si do re sol la si la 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 la. Bu bölümde bu şekilde gelişiyor. Bir tık uzaklaştırıyorum ki bütün safı rahat rahat görebilin. Şimdi fa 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 sol fa mi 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 fa sol mi mi re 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 do re mi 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 re do si do si la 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 sol. Şuraya şöyle bir şey ekleyebilirsiniz. Es la si do re mi sol mi fa. Ne yaptım? Es la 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 sol la si la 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 es la si do re mi sol mi es la si do re mi sol mi fa.
Birinci parmakla iniyorum aşağı. Öyle de olur. Tabii de ben birle inmeyi tercih ediyorum. Es, la, si, do, re, mi, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Mi, fa. Bu ikinci bölümde ama. Birinci bölüm şu zaten. Sol, la, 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 si, do, re, do, si, la. Sol, la, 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 si, do, re, do, si, es, do, re, mi, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, mi, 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 re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la, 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 la. Kaçırdım. La, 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 sol, la, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, re, mi, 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 re, do, si, do, re. La, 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 sol, la, si, la, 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 sol, la, si, la. Böyle gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Trafiğini bilmek çok çok önem arz ediyor bu türkünün. Türkü mü? <laughs> Türkü dedim. <laughs> Türkülere şarkı diyen tayfa olur ya, onlara inat yaptım resmen. Şarkıya türkü dedik biz de. Bu şarkının trafiğini çok iyi bilmek gerekiyor. Yani ben de gördüğünüz gibi şaşırıyorum parçaya çok hakim olmadığım için. İyi dinlemek lazım. Gerçi Zizikov kardeşimiz bu anlamda pek zorlanmayacak gibi. Hani sevdiği bir parça bol bol dinlemiştir diye tahmin ediyorum zaten hali hazırda. Şimdi üçüncü bölüm. Do, re yaptık. La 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 sol la si la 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 sol la si la. Şimdi la si do si si la. Gibi bir bölüm var. İnce la'ya geldim. La si do, tabi gene si bemol. La si do si la sol sol fa mi. La si do si la sol sol fa mi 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 fa mi re re. Tekrar. La si do si la sol sol fa mi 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 fa mi re re. Do re mi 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 re do si do. Pardon. Burada bir durduk. Do re mi re do si do si la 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 sol la si la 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 sol la si la. Si la sol sol fa mi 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 fa mi re re. La si do si la sol sol. Şu yaklaşayım biraz. La si do si la sol sol fa mi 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 fa mi re re. Do re mi re do si do. Orada mi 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 fa mi re re deyip birazcık durup do re mi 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 re do si do si la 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 sol la si la.
Böyle bir bölüm var. Bundan sonra arkadaşlar aslında başka bölüm yok. Hani parça burada dönüp duruyor. Sonra en baştaki bölüme bir daha dönüyor. Gibi baştaki bölüme bir dönüyor. Sonra fa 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 sol fa mi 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 fa sol mi mi re re do re mi re do si do si la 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 sol la si la bölümüne bir dönüyor. Ondan sonra tekrar bir buraya la si do si la sol sol fa mi mi fa mi re re bu bölüme bir geliyor. Bu üçü arasında aslında gidip geliyor. Başka bir bölümü yok şarkının. Burada bile kesebiliriz. Umarım anlaşılmıştır, nettir. Anlamadığınız şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi bu üç bölümü öğrenin. Sonrası dinlemeye kalıyor. İyice trafiğini oturtun şarkının. Bundan sonra çünkü en başa mı dönüyordu? Fa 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 sol fa mi mi 2 numaralı bölgeye mi dönüyordu? Çok hatırlamıyorum. O yüzden yanlış öğretmek istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.